Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte RF Legends oynuyoruz. İkinci bölümü bu. Başka bir hesaptayım. Arkadaşlar, şimdi bunu şey yapacağız. Sol etek şu olacak. Jant yok. Şimdi jantlara girmeyelim. Arka sol bu. Ön sol çamurluk. Bu. Arkadaşlar, egzoza bakın. Oha. Şimdi jantlardan en sona gel. L yap. 3 yap. 3. Tamam oldu. Bunu al. Şimdi arkadaşlar kaputu değiştirelim. Kaput böyle olsun. Tavanda tam mı? Evet, çok güzel. Arkadaşlar, rüzgarlığı değiştireceğiz. En sondaki ne? Uf, ama bu olmaz. Biraz küçük yapalım. Egzozumuzu şey yapmasın. Tam güzel. Şimdi güzel araba. Güzel araba arkadaşlar bu. Biraz böyle inik olsun. Tamam oldu arkadaşlar. İç tasarım direksiyonun en şey yap biliyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Hızı göstergesi bu. Benim sesime geldi arkadaşlar ya. Bu olsun. Kemer. Bu olsun. El freni. Tabii ki de en sondaki. <clears throat> Baksanıza arkadaşlar. Şey gibi görünüyor. Bu ikinci bölüm arkadaşlar. Şimdi gösterge. Tamam. Kemer yok. Takla kafesi arkadaşlar. Takla kafesi bu. Lazım çünkü takla kafesi. Arkadaşlar, bu beyaz mı kalsın? Yorumlara yazarsınız. Beyaz mı kalsın? Rengini değiştireyim mi? Yorumlara yazın. Ben beyaz kalsın istiyorum. Sadece motor falan güçlendireceğim. Ay, bu böyle değil. Şöyle motor değiştir. En iyi bu. Tamam, sonra bu. <clears throat> Şimdi motoru yükselt. Hepsini yükseltiyorum arkadaşlar. Hepsini ve hepsini yükselteceğim. Devam ki. Bu bayağı iyi görüyorsunuz arkadaşlar şu an. Arkadaşlar, şimdi yanlamaya gidelim. Yalnız sürüş değil. Yanlamaya gidelim. Aynı yer. Aynı yer. Hadi bakalım. Bakalım nasıl olmuş. Dur, ben bir şey ayarlamayı unuttum.
Bunu ayarlamayı unuttum arkadaşlar. Pratik tekrar aynı yer. Başla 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 başla. Şimdi run. Kuzenimi Hollanda'dan almaya giderken ben. Kaza yapmadım varsayın arkadaşlar, tabut düştü. Düt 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 düt. Kuzenimi almaya giderken ben. Düt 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 düt. Driftçi Yusuf. Hadi bakalım arkadaşlar. Oh yeah. Hadi öyle yanla yanla yanla. O bu iyi, çok iyi. Arkadaşlar bu arada çok şaşırıyorum böyle egzoz olmasına. Baksanıza çok değişik. Düt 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 düt. Hocam drift ustasında ben çok iyiyim. <coughs> Bana drift ustası derler canım. Yanla bebek, yanla yanla. Bak şurası çok sıkıntı oluyor böyle. Küçücük dar yollarda ama sıkıntı oluyor. İstediğim olmadı. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Böyle işte böyle gelinir. RF Legends'i çok seviyorum. Dit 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 dit. Arkadaşlar başka haritaya da gireceğim. Arkadaşlar çok iyiyiz. Dit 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 dit. Ya işte orada biraz durabilsek olacak. Olacak olacak. Şimdi arkadaşlar ana menüye gir. Şimdi başka araçları alacağım. Ya da almayayım ben başka araç. Arkadaşlar benim oyun delirdi galiba. Sıkıntı etmeyin. Ben ayarlıyorum. Ayarlıyorum. Ben bununla 200 al. Şununla pratiğe gir. Biraz oyunlar karışıyor bazen. Heh, bak geldik.
Sıkıntı çıktı oyunumda. Düzeldi. <clears throat> Arkadaşlar bu aracı modifiye edelim mi? Tavana girelim. Tavana girelim. Boş boş boş, çok güzel, boş, çok güzel, çok güzel. Rüzgarlık. Egzoz. Egzoz başka olsun istiyorum. Tamam, bu çok güzelmiş. Şimdi arkadaşlar kaput. Kaput. Şunlar olsun. Ön tampon. Çok güzel. Sonra arkadaşlar aynaya bakalım. Aynası kötü oluyor ya. Normal ayna daha iyi. Bu aracı göreceksiniz var ya arkadaşlar. Öyle bir göreceksiniz var ya arkadaşlar. Göreceksiniz. Ubu. Al bakalım satın. Şimdi iki sol etek. İyi olacak, iyi olacak bu araç. İyi olacak, belli belli iyi olacak. Nefis olacak, nefis. Şu değil mi? Bu tamam. Tamam oldu. Şimdi tekerlekleri şöyle yapalım. Arkadaşlar bu arada sesimden dolayı üzgünüm. <coughs> Hastayım da o yüzden. Şimdi araba hazır ama tek sıkıntımız şu. Neydi? Ya boyayalım ya. Boş ver. Rengarenk boyayayım arkadaşlar var ya. Rengarenk rengarenk.